LifeAfter Türkiye ailesinden herkese merhaba. Sizlere özel paylaşımların bulunduğu sosyal platformlarda bizlere katılmak isterseniz linkleri aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi köşk sıralamasına girmek için birkaç bilgi paylaşacağım sizinle. Önce şöyle göstereyim hatta. Evet. Şuradan bu köşk panosu, mesaj panosuna geldiğimiz zaman sıralama kısmında belli sıralar var. Burada ilk 50'ye kadar girdiğiniz zaman size belli ödüller veriyor. Şu ünlem işaretine tıkladığımız zaman sıralamada kaçıncı sıradaysınız alacağınız ödül karşılığında yazıyor. Mesela ilk sırada renkli bisküvi halısı var. İkinci olduğunuz zaman 8 tane alıyorsunuz. Üçüncüde 6 tane. 4 ve 10 aralığındaysanız 4 tane. 11-25'te kırmızı gül tohumu 3 tane, 26-50'de ise 2 tane kırmızı gül tohumu veriyor. Açıklama kısmında köşkün misafirleri popülerlik getirir diyor. Köşküne daha çok arkadaş davet et. Haftalık popülerlik, haftalık misafir sayısı, misafirlerin desteği. Bunun için de beğenmeler ve yemek, pardon, beğenmeler sadece, evet. Ve köşkünüzdeki misafir etkileşimi sayısı, yemek, bitki sulama ve benzeri ile ilgilidir diyor. Popüler köşk sıralama ödülleri her pazartesi gece 3'te belirlenir ve oyunculara gönderilir. Ödüller yarım saat gecikebilir diyor. Şimdi en üst sırada mesela puanları görüyorsunuz. Üçüncü olan ev şu an, şu ev, şu an bulunduğumuz ev. Bu bizim kampımızdaki arkadaşımız ve beşinci de aynı şekilde. Biz bunlara normalde pazar günü saat 4'ten sonra, gece 4'ten sonra, yani yeni haftaya başladığımız zaman başlıyor. Bugün cumartesi, hatta pazara girdik. Pazarın bir sonraki gecesi 4'te de, yani pazartesi gecesi 4'te de bu bitecek. Oyun saatine göre ayarlanıyor biliyorsunuz. Bir haftalık bir süreç. Bir hafta içerisinde ne kadar çok beğeni, yemek veya bahçe işleriyle uğraşırsanız o kadar fazla puan alıyorsunuz. Onların puanlarını da şimdi tek tek göstereceğim, anlatacağım. Biz normalde şey de çağırıyoruz, hani köşk daveti atıyoruz, ne bileyim tanıdıklarımızı da çağırıyoruz ama genelde kamp olarak sadece 3-4 kişiyle gerçekten çok fazla uğraşıyoruz. Hatta ilk zamanlar haftanın ilk günleri bayağı uğraştık. Gece gündüz sürekli bahçe işleriyle uğraştık ve 3-4 kişi de bu kadar yükselebildik puan olarak. Hala daha bir günümüz var. Üçüncüyü belki ikinciliğe taşıyamayız ama beşinciyi dördüncü yapabiliriz mesela. Bunun için uğraşacağız. Alacağımız ödüller de bunlar. Bu hem kampın ismini tanıtma amacıyla, yani görüyorsunuz zaten kampın isimlerini. Burada hepsi hani insanlar gördükleri zaman şey oluyor, aşina oluyorlar kampa. Ne bileyim Kampın reklamını yapmak gibi bir şey. Hem de köşkünüz için, sizin için de iyi bir şey. Sonuçta ödülleri var. O bisküvi halısından da zaten birkaç yerde görmüşsünüzdür. Nasıl alınıyor diye sorarsanız işte bu köşk sıralamasından. Şimdi ilk olarak mesela beğeni veya herhangi bir köşke geldiğiniz zaman beğeni veya yemek yemeniz gerekiyor. Cephane hiçbir puan vermiyor. Yani hiçbir katkısı yok. Köşk puanına, sıralamaya hiçbir katkısı yok. Beğeni yaptığınız zaman 10 puan veriyor. Beğeninin popülerliğe verdiği 10 puan. Pardon, beğeni değil. Beğeninin verdiği puan 24 puan. Yemeğin verdiği ise 10 puan. Şu altta yazan popülerlikte mesela her köşke günde bir kere beğeni, yorum ve yemek hakkımız oluyor. Yorum 5 tane oluyor ama yorumun da bir katkısı yok. Sadece beğeni ve yemek bu şekilde puan kazandırabiliyor. Beğeninin kazandırdığı puan 24 puan. Az önce hatta bunu test ettik iki kere, hem bu köşkte hem diğer arkadaşımızın köşkünde. Yemekse 10 puan veriyor. Şuradan herhangi bir şey kazın dediğiniz zaman ve çıkan ifadelerde gülen yüzü falan kullandığınız zaman 10 puan veriyor. Tabii o ifadede memnuniyetinize göre değerlendiriliyor mu onu test etmedim açıkçası. Cephanede silahları doldurduğunuz zaman hiçbir şekilde puan vermiyor. Daha sonra köşke geliyoruz. Mesela işte bu bahçe kısmında işte genelde şey veriyoruz. Yani hayvan veya şey değil de işte ne bileyim demir cevheri falan çıkaran ekskavatör değil de işte bu şekilde fidan da değil aslında. En çok uğraştıranlar şeyler oluyor. Şu göstereceğim. Şu mesela buğdaylar, kuru pirinçler falan, bunları biliyorsunuz mahzenin önündeki teksten günlük belli bir sınırda alabiliyoruz. Fidanları ekiyoruz. Fidanlar fazla şey istemiyor. Yani olgunlaşması daha uzun sürdüğü için daha az ilgi istiyor. Ama şunlar sürekli isteyecekler bir şeyler. Hatta şu an sulamışım. Buraya gübre de ekiyoruz ve her birinin hatta hemen de başlamış. Mesela bir 3-5 dakika önce falan suladım ben bunları. Şimdi haşere kontrolü istiyor. Bunları her yaptığımızda bize 4'er puan veriyor. Mesela ot çıkıyor, işte su çıkıyor, haşere, gübre, yani elinizde ne varsa eğer kampınızdaki bir arkadaşınızın veya ne bileyim yakın bir arkadaşınızın köşk sıralamasına girmesini istiyorsanız veya siz girmek istiyorsanız bu şekilde uğraşarak köşk sıralamasına sokabilirsiniz. İlk 50'de bile nasıl olsa şey veriyor, ödül veriyor. Yani gül tohumu veriyor. Belki çok önemli değil. Belki bisküvi halısı daha ne bileyim uğraşmak için daha değerli bir ödül.
Ama zor değil. Haftanın son günündeyiz şu an. İşte bu gece, hatta pazartesi gecesi 4'e kadar bu devam edecek. 4'ten sonra artık bitiyor ve ödülleri geliyor. Şuradan sıralamaya bakın, puan da arttı mesela 10.996 oldu. Bahçe işleriyle uğraşmak dediğim gibi sadece 4'er puan veriyor. Beğeni çok veriyor, 24 puan. İşte yemek 10 puan veriyor. Ama sürekli bahçe işleriyle uğraşmak size daha çabuk sıralamanın üstlerine taşıyacaktır. Üçüncü olsa bile mesela şu an 6 tane bisküvi halısı alıyor. Hatta ben geçen hafta 4. sıradaydım. Ama biz sonlara doğru öğrendik. Yani son 2-3 gün kala öğrendik sıralamada olduğumuzu. O zaman 40'larda falandım. Şu anda da aslında öyle çok da aşağıda değilim. Yani puan olarak şu an sıralamada görünmüyor ama 1354 puan zaten 50. olan 1376. Bir iki kere ilgilenirse benim bahçemle veya beğeni yemek dahi alsam ilk 50'ye girebiliyorum. O zaman da gül tohumu alabiliyorum. Bu şekilde yükselebiliyoruz köşk sıralamasında. Ödül olarak güzel bir ödül. Bisküvi halısı da. Onu da hatta şöyle bir gösterebilirim aslında. Köşküm karşıdaydı benim. Güzel bir deseni var. Her hafta uğraşanlar da oluyordur. Her hafta mutlaka köşk sıralamasına giren vardır. Gerçekten çok emek istiyor aslında ama şöyle bir tane göstereyim mesela. Yerleştirmeyeceğim ama sadece gösterme amaçlı. Şu bisküvi halısı bu şekilde görünüyor. Bende 4 tane var. Dediğim gibi ilk 4'e girdiğim için 4 ve 10 sıralaması içinde olduğunuz zaman 4'er tane veriyor. Şöyle güzel bir görünümü var. Evet, mesela şunlara işte bu şekilde makinalarda diziliyorsa ama buğday tarzı veya pirinç falan bunları ektiğiniz zaman daha çok istiyor. Mesela benimkiler de şu an istiyor. Tabii ben kendime yaptığım zaman puan alamıyorum. Köşk arkadaşımın evini de göstereyim. Oraya yaptığım zaman da puan alamıyorum. Oraya sadece ekmek için gidiyorum. Diğer arkadaşımız yapıyor veya diğer arkadaşlarımızdan ilgilenenler oluyor. Benim ona yaptığım hiçbir şey geçerli sayılmıyor. Puan vermiyor. Hatta bir kere beğenmiştim. O beğeni bile sürekli burada duruyor. Kendinize beğeni veremezsiniz diyor. Hiçbir şekilde veremiyorum ama bu şekilde her yeri kuru pirinçle, işte buğdayla, ananasla bu şekilde dolduruyoruz ve bunlar sürekli yani 10 dakikada bir artık ne bileyim su isteyecek, ot isteyecek, olgunlaşana kadar ki olgunlaşması uzun sürecek.
Bu şekilde bayağı puan kasabileceğiz buradan. Evet, siz de köşk sıralamasına girmek istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi cephane ve yorum hiçbir şekilde puan vermiyor. Sadece köşkünüze ne kadar insanın girdiği önemli. Yemek yemesi, beğeni yapması ve bahçeyle uğraşması önemli. Tabii en çok puan veren yine dediğim gibi beğeni, daha sonra da yemek. Bunlar da tabii günde bir kere yapıldığı için fazla puan vermesi gayet normal. Umarım eğer istiyorsanız sıralamaya girebilirsiniz ve ödülleri alabilirsiniz. Faydalı olacağına inanıyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.